Parça değil. Üç parça, beş parçaya ulaştığın anda ben buraya motor kurabilirim, savak kurabilirim gibi motorlu savak veya normal bir savak çalışabilirim.
Yerini bulacağız. Arkadaşlar, insanları kandırmayın. Derede altın olmaz, saçmalamayın ya.
Ya kim diyor ya?
<laughs> Madenci Bey söylüyor.
Kim diyor?
Ne işi var ya?
Ya yok usta, yok usta
Madenci Bey.
Abi
usta gösterdi, çıkarttım işte ya. İşte ben yirmi gün dağları
E, var.
ya derede altın
mesken ettim.
Ha, bu adam yalan mı söylüyor yani şimdi?
olmaz, mümkün değil.
Yok abi yok.
Olmaz abi, kandırmayın
Hemen.
Abi var abi var.
bunu.
Derelerde altın var abi. Ben yirmi gün Uludağ'ı, Bursa'yı, Bilecik'i fethettim.
Şunu bıraktım sana. Bırakıyorum. Şimdi şu bir şimdi bunu
Çıkaramadım ben ya.
Çıkaramamanın sebebi panlama.
Aynen ustadan, aynen ustadan da
Altını buldun.
Bizi bu etkinliğe davet eden
Altın olan bölgeden toprak da aldın ama panlamayı yanlış yaptığın için attın.
Sayın Madenci Bey ve Hasan Şahin abime, iki kardeşe, iki arkadaş demiyorum, iki kardeşe çok teşekkür ediyorum.
yanlış yapıyordum. Evet.
Sağ olsunlar.
Biz teşekkür ederiz.
eyvallah kardeşim, sağ olun.
Yani bu işte dolandırılacak diye bir şey yok böyle. Kesinlikle geliyorsunuz, bu anı yaşıyorsunuz. Ondan sonra
Birebir altını görüyorsunuz,
Birebir altını buluyorsun kardeşim.
biz bunu başta da söyledik birebir.
çıkartıyorsunuz, altınla tanışıyorsunuz.
Pan yapmayı gösterecekler.
Bu kadar bu kadar insan, bak abi göster. Bu kadar insan boşuna geldi buraya demek ki. Bu insanlar ne bileyim dolandırıyoruz biz ya bunları.
Bize göster.
Çek abim de çek.
Abi gel buraya çek.
Burada da usta, o, us- burada da abilerimiz var.
Eyvallah. Abi bu adam, bu adamları diyorum ki ben anlatıyorum.
Ustalarımız var.
Dolandırılacak bir şey yaptım mı?
Hayır.
Yok abi yok.
Abi gerçekten söylüyorum. Eğer ben böyle bir şey yaptıysam söyleyin bana.
Yok yirmi yirmi gün diyorum ya.
Ben
yirmi gün dağları fethettim. Bursa Bilecik'i fethettim.
demek ki neymiş abi?
Yapamıyormuş şimdi. Eğitim
Ustasından öğrenecek.
Eğitim şart.
almamız lazım işte.
Kaçırıyormuşsun değil mi?
Evet kaçırıyormuşum abi. Teşekkür ederiz.
Hafif bir teknikle çözdün mü işi?
Allah razı olsun. Çözdüm abi.
Bu kadar abi.
Allah razı olsun. Çok
Teşekkürler.
İlk defa görüyorsun değil mi panın altını?
teşekkür ederiz abi. İlk defa. İlk defa abi.
Gel abi.
Bana bir daha o siyah
Buyurun abi.
Ben bakmamış olup da sen bakmış olsaydın kesin onları kaçırmıştın.
Bak abi.
Vallahi doğru söylüyorsun.